Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün bir saç boyama videosu çekeceğiz beraber. Gördüğünüz gibi benim de diplerim geldi şöyle. Şimdi bir dip boyası atmak istiyorum. Çok fazla soru geliyordu saç boyası ile ilgili. İşte hangi renge boyuyorsun, nasıl boyuyorsun, nasıl bu şekilde sarı renk tutuyor. Tekrar ikinci defa daha bir video çekmek istedim. Beraber sizlerle başlayalım isterseniz. Yine şöyle gördüğünüz gibi ben palette platin sarısı 10'a 2'yi kullanıyorum arkadaşlar. Bu önce bundan ekleyeceğiz. Daha sonra da Igora 0.22 ekliyoruz arkadaşlar. Bu da turunculuğu azaltıyor. Daha önce de bahsetmiştim zaten. Şimdi yine benim şöyle bir kasem var. Şöyle bir fırçam var. Boya çıkıyor. Krem boya. Şimdi ben biraz bunun yarısı kadar sıkacağım. Daha şöyle size de göstereyim. İçerisinden şöyle bir oksidan çıkıyor. Şöyle ben bir önce bunu bir karıştıracağım. 50 milim bir oksidan çıkıyor arkadaşlar. Şöyle göründüğü gibi. Ben bunun da yarısını döküyorum. Nereye kadar dökelim? Şuraya kadar döksem şöyle benim için yeterli olur. Şöyle de bir Igora 0.22 var. Arkadaşlar bu Igora'yı <clears throat> siz ne kadar boya kullandığınıza göre değil. Yani işte kaç tane boya kullandığınıza göre değil. Bunu saçınızın uzunluğuna göre koyacaksınız. Ben zaten saçımı kestirmiştim. Görüyorsunuz işte boyu şöyle çok uzun değil. Şimdi ben yine nohut büyüklüğü kadar koyacağım arkadaşlar. Yine şu ucunda çıkan havaalan kısmı var ya arkadaşlar, bakın şurası. Orasını hemen bir peçete yardımıyla siliyoruz. Çünkü onlar saçlarda daha böyle bir siyahlaşma yapıyor. Onun için öncesinde onu bir siliyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görünüyordur umarım. Şöyle bir boyam var. Şimdi ben bunu şuradaki şu Igora'yı da alacağım. Böyle karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ben bunu tamamen iyice bir karıştırdım. Eğer işte boyanın işte yüzünüze, şu kenarlara vesaire bulaşmasını istemiyorsanız böyle bir vazelin yardımıyla önce boyamadan önce şöyle şu saç diplerinizin şuralara Böyle sürebilirsiniz. Ama ben yani sarı renk olduğundan dolayı bana çok fazla geçmiyor. Yani geçse de, eğer buralara kadar geçse de o duşta zaten yıkanırken gidiyor. Duşta zaten o yıkanırken gidiyor. O yüzden benim için problem olmuyor. Ben vazelin kullanmıyorum. Ama eğer siz sıkıntı yaparsanız, bu sizin için bir problem olursa öncelikle buralara vazelin sürerek boyama işlemine başlayabilirsiniz. Ki boya yüzünüze gelmesin. Daha sonra şöyle bir krep tarağım var arkadaşlar. Bunlarla işte böyle ayırmak için de kullanabilirsiniz. Daha iyi oluyor. Aralara giriyor. Ben en son bununla bir de saçlarımı tarıyorum. Evet, şimdi başlayalım. Saçlara yani normal açıcısız boyama işleminde saçlara her zaman önlerden başlanır. Bunun sebebi de yani önlerden başlayıp arkalara doğru gittiğimiz zaman bekleme süresi daha fazla artıyor biliyorsunuz. Ne oluyor doğal olarak da bu yukarı ön kısımlar daha çok açılıyor. Ama eğer açıcı işlemi görüyorsa saçlarınız, yani açıcı kullanıyorsanız eğer, o tabii ki en alt kısımlardan başlanması gerekiyor. Çünkü saçlarımızın aşağı kısımları güneş görmediği için her zaman daha koyu renkte oluyorlar. Bu sebeple açılma işlemi de çok zor oluyor en alt saçlarımızda. Bu nedenle boyamalar, yani açıcı ile boyamalar her zaman en alt tarafla başlıyor. Ama normal boyama işleminde böyle üst taraftan başlamanız gerekiyor. Ben ilk başta şöyle bir orta kısmı, daha sonrasında da şu görünen kenarları, benim için önemli olan yerleri ilk etapta boyuyorum. Bakın böyle. Şimdi bu tarafımı şöyle boyayayım. Arkadaşlar normalde eğer regl olduğunuz zaman saç boyamayın derler her zaman. Hem daha çok turunculuk bırakıyormuş, hem de saç boyası regliyken çok tutmuyor. Birkaç günde tekrar dip geliyor gibi bir söylenti var. Ben de biraz buna inanıyorum, biraz inanmıyorum.
Aslında ona göre benim de şu an boyamamam gerekiyordu ama çok fazla diplerim geldi. Maalesef boyamam gerekiyordu artık. Normalde o tarakla açabilirsiniz arkadaşlar ama benim bunun ucu sivri olduğu için her zaman ben önce hatta şu tarafla başlayayım size görün. O sebeple her zaman ben bununla açıyorum böyle. Evet, böyle böyle ayırarak boyarsanız eğer arkadaşlar daha iyi olur. Daha çok birbirine geçer. Ve fırça ile ben boyuyorum. İşte böyle elleriyle boyayanlar da var ama ben bunda daha iyi etki olduğunu düşünüyorum. Evet, böyle böyle boyayacağız şimdi saçları. İlk başta bu taraf, sonra diğer taraf, sonra da arka tarafa geçiyorum ben. Yani normalde işte açıcı da yapıldığı zaman daha iyi saç rengi tutuyor. Ama biliyorsunuz ki açıcılar saçlara çok fazla zararlı, çok fazla zarar veriyor. Ve biz de artık neye yöneliyoruz? Açıcısız saçlarımızın rengini nasıl tutturabiliriz? Saçlarımıza zarar vermeden. Artık onu araştırır olduk. Bu da artık yani açıcısız saç tutturmak da rengi de çok zor. Böyle hepimiz böyle videolar araştırıyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İlk boyamada saç renginiz oturmayabilir. Daha ilk deniyorsunuz sonuçta. 3-4 boyamadan sonra bu saç renginiz oturacaktır artık sizin. İlk başta belki istediğiniz saç renk açılmasına ulaşamayabilirsiniz. Ama daha sonralarda 3-4 boyamada bu sizin de saç renginiz oturacaktır.
Arkadaşlar bu tarafı boyadık. Şimdi şöyle alıyoruz. Bunu bu tarafa alıyoruz. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Yine şöyle ayırıyoruz bu tarafı. Evet arkadaşlar, bu tarafı da şimdi bitirdik. Şöyle alıyoruz. Bir de bu tarafı alıyoruz. Şimdi arka taraf kaldı bu şekilde. Ben arka tarafı görmeden artık alışık olduğumdan dolayı daha çok dokunarak <laughs> yapıyorum. Şimdi ilk başta şu yukarı kısımları bir boyayalım.
Şimdi şuradan bir tutam alıyorum. Sonra şöyle öne doğru yatırıyorum. Arkayı böyle boyayacağım.
Saçlarımın her yerini boyadım. Sonra şöyle bir tarakla önce her yerini tarıyorum. Şimdi bunu taramamın sebebi hem boyanın her yere geçmesi hem de burada böyle kat kat durmaması için. Yani akışkan, boyanın akışkan bir görüntü alması için tarıyorum. Şimdi böyle bir tarayalım. Önce her yerini geçsin be. <clears throat> Şu arkaları da yapalım. Saçlarımın her yerini taradım. Taradıktan sonra şu kalan yerlere, yani şu yukarı kısımlarını şöyle kalan boyalarımla geçeceğim. Daha sonra şöyle arka kısımları da geçelim. Şimdi saç boyama bitti. Normalde arkadaşlar ben şöyle yapıyorum. Saçlarınızın çok daha sarı olmasını istiyorsanız eğer, mesela böyle boyadınız, böyle kalıyor ama daha kullanmak istemiyorsunuz.
İşlem sarı.
Ben yaz aylarında ne yapıyordum arkadaşlar? Şimdi güneşin altına geçip mesela 45 dakikalık şu an bekleme bir süremiz var ya, ben o 45 dakikayı güneşin altında bekliyordum. Arkadaşlar inanılmaz güzel bir açılma oluyor. Sanki doğal açıcı kullanılmış da saç açılmış gibi veya sanki kendi doğal saç renginiz gibi oluyor. Bu 45 dakika güneşin altında beklerseniz veya işte evinizin bir penceresinde güneş gelen tarafa, ben kendi evimizdeyken balkonda otururdum. Balkonda oturarak böyle güneşin altında beklerdim. Daha sonra yıkadığım zaman... Evet arkadaşlar, şimdi saçlarımı yıkadım, kuruttum ve en sonki işte boyanmış halini size göstermek istiyorum. Şöyle bakın, diplerim şu şekilde. Renk böyle. Bakın hiçbir farklılık yok. Şöyle göstereyim. Şöyle şuraları göstereyim. Şu kısımlar. Şöyle atınca şuradan göstereyim.
Bakın hiçbir renk farklılığı bir şey yok. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, ikinci bu renk açarken veya daha sarı, saçlarınızın daha sarı olmasını istiyorsanız eğer ikinci size söyleyeceğim şey de var. Bir kurutma makinesi arkadaşlar. Kış ayı diyelim. Güneşin altında saçınızı bekletemiyorsunuz daha sarı olması için. Ne yapıyoruz biz de? Yani ben daha çok daha istiyorsam mesela bu işlemde vaktim yoktu, bir yere gitmem gerekiyordu. O yüzden kurutma makinesi yapamadım ama saçınızı boyadıktan sonra kurutma makinesiyle yukarıdan hafif bir ısı verdiğiniz zaman o zaman da renk açılımı daha iyi oluyor. Bunu da deneyebilirsiniz. Tabii çok çok uzun süreler bekletmeyin, saçı yakabilir. Ama biraz kurutma makinesi veya fön makinesiyle şöyle şöyle ısı verirseniz, ısı işlemi buralara verirseniz eğer arkadaşlar, şu şekilde şuralara şöyle ısı işlemi verirseniz bu da saçınızın renk tonunu açacaktır dediğim gibi. Tabii ki ama en doğalı güneş ışığı. Güneş ışığında saçınızı beklettiğiniz zaman çok güzel renk tonu, hatta 2 tona 3 tona kadar açılmalar olabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi benim saçlarımı boyadım ve tekniklerini size söyledim. Sorularınız olursa aşağı yorum kısmına yazabilirsiniz. Sorularınızı vesaire yorumlarınızı yazabilirsiniz. Her zaman cevaplayacağım size. Açıklama kısmında da neler kullandım, ne yaptığımı yazıyor olacağım. Açıklama kısmında okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve beğenmeyi, beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.